Hoş geldin Sündüz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Bugün e, Betül'ün
Kavga yaptılar, benim kafam şişti.
e, <laughs> özür diledi, dilediğini duyunca şoka girmişsin.
Evet. Beklemedik. Ben ve Su orada anlatıyorum. Benim kafam çok acıdı. Ben ona anlatıyorum aşağıda, yani bu mağaza ne oldu? Geldim, de sesi diyor bugün Betül özür diledi Emel. Ben şoka geldim.
Dünyanın sonu geldi herhalde demişsin.
E geçen gün de özür
Evet.
<laughs> Dünyanın sonu geldi geliyor zaten neredeyse.
diledi seksen milyonun önünde.
<laughs>
Aynen.
İlk değil yani.
Beklemedik aslında.
Sen o patates iyi mi geliyormuş baş ağrısına?
Evet, bütün evet patates böyle.
Çiğ patatesi mi bağladın başına?
Gerçekten mi?
Öyle istemiş işte.
Evet öyle derler bizde de
Çiğ patates işe yarar mı
İşe yarıyor muymuş?
işe yarar.
çocuklar? Ben hani mideye falan iyi gelir diye
Evet.
Enerji mi çekiyor, ne yapıyor?
biliyorum ama burayı bilmiyorum.
Bütün ağrı hepsi çekiyor.
Gözleri de çok iyi geliyor.
Çekiyor mu? Hı, aklımızda olsun.
Evet.
Bir de hepsi artık ne zaman elenecek bunlar demişsin.
Evet.
Kimleri kastettin?
Herkes.
Hepsini.
Herkes, herkes.
Herkes gitsin, bir tek sen mi kal?
İyi ki biz burada kimse komşuya. Komşu varsa bizi çoktan davet açtı, bize şikayet yaptı.
Ben de.
Ne, ne oluyor ki? Ne dönüyor?
Yani gidiyorsun aşağıda o kadar siz duyuyorsun bir kavga yapıyorlar villada.
Bağırtılardan mı diyorsun? Biz kulisten duyuyoruz da yan komşulara kadar sıçrıyor olay diyorsun ses olarak. <laughs>
Canım o kuliste senin de bağırmışlıkların var yani.
Oysa ki orman içinde bir villadayız ama, değil mi?
Neden acaba? Neden acaba?
Evet, bir malikane.
Neden ama? Kendi kendime bağlıyorum.
Durduk yere bağırmaz Sündüz, evet.
Evet.
Ah Sündüz, şimdi şu çantanı bir sal bakayım.
Kaosu geldim. Ne?
Çantanı bir yanda tut.
Hı.
Şöyle ki, Titan efsane. Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ama heh, onun üstünde beyaz gömlek sevmedim.
Boyumla kesti.
Simsiyah olmalıydın. Üstüne yine beyaz paltonu atsaydın. Simsiyah bir gömlek, bir triko, bir bir şey yani. Çünkü çok kesmiş o beyaz. Bir de altındaki çok e, abiye bir tight. Bildiğin abiye bir tight. Üstünde spor, koton bir gömlek var. Snobe etmek bu değil dediğim gibi. E, bu hani paltonu aldın üstüne bir siyah gömlek olsaydı keşke. Veya siyah triko, simsiyah olsaydı için. Ayakkabıların nubuk değil deri olsaydı botların. Keşke o zaman akardı. Şimdi orada nubuk bir kesmiş.
Evet.
Zaten tight'ının detayları çok güzel, muhteşem. Burada bir transparanlık var, yine çok güzel. Ee, palton güzel, çantan güzel ama dediğim gibi içini siyah isterdim ve ayakkabını deri.
Keşke siyah giydim.
Onun dışında saçın, makyajın güzel zaten.
Teşekkür ederim.
Efsane yani. Tight, efsane. Ve her şeyi çok iyi taşıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani mesela üzerinde ben e, dik yakalı balıkçı bir, böyle boğazlı bir e, triko isterdim şöyle.
Aynen.
Kesinlikle botların deri olmalıydı. Çünkü direkt kesmiş. Fakat yani kötü üstündeki gömlek ama buna rağmen iyi duruyorsun.
Şey bu arkada uzun yüzden
Bakayım bir çıkart üstünü.
Bir çıkart da evet, şimdi onu ben isteyecek.
böyle yüzden Bu, bu kazak hepsi mesela
Kurtarmadı.
Baksana ya, bir şey söyleyeceğim.
çok kısa. O yüzden kapattım ben.
Çok çok iyi taşıyorsun. Bak tamam gömlek güzel ama bu kadar detaylı bir tayta böyle bir gömlek olmamalıydı. Bölmemeliydi bir kere. Ee, mesela o trikoyu giydiğinde
Aynı gömleğin siyahı olsaydı gene kurtarırdı aslında belki.
Yok siyah.
e, hayır bence gömlek de değil ya. Bu bence dik yakalı,
Şöyle.
Triko triko
dik yakalı böyle triko ya da böyle stretch hani penye bir şey olabilirdi.
bile olsa.
Ama kesinlikle üstüne oturan bir şey olmalıydı. Çünkü senin e, basen kısmın kimseyi rahatsız etmiyor. Tam tamamıyla fiziğinden dolayı şahane hoş gözüküyorsun.
Ben biraz rahatsızım bana.
Yani illaki kapatman gerekmiyor yani. E, onun için ben çok çok beğendim taytını. Üstündeki çok havalı, bir tek siyah olmalıydı. Botlarında deri olmalıydı yani. Gömlek olmamalıydı.
Teşekkür,
Ama her zamanki gibi sen yine yani seni al böyle müzede sergilesinler.
Cam mekana koy.
Senin evet, cam mekana koy, seni sergilesinler.
<laughs>
Her şeyi güzel taşıyorsun.
Aynen katılıyorum. Belki gömleğin siyah olsa kurtarır mı diye sordum. Ama triko daha doğru olacak. Tight'ın çok hoş yalnız ya. Değil mi? Tight'a bayıldım.
Çok.
teşekkür ederim.
Yani tayt şıklıysa al sana şık tayt.
Üst, sen tekrar üstünü istersen giy o kabanını da. Hı.
Ya aslında şey de var Seray.
Bütün havasını o veriyor zaten.
Ee, hani üstüne falan, şimdi üstünü kombinini falan konuşuyoruz.
Ama tight kendi başına arkayı boş bırakıp olmaz yani.
Hani çok iyi değil üstündeki gömlek ama tayt şıklığıysa tokatı attın yani, onu söyleyeyim.
Gömlek evet. Evet, tight en şık tight bugün sende zaten şu an.
Enteresan yani, ben, ben de hiç öyle bir tayt görmedim.
Ya peki içine yok muydu evde öyle bir şey?
Gidiyor.
Sen mi böyle bilerek mi gömlekle snob etmek istedin? Yani
Ben istedim böyle çünkü burada biraz e, bilmiyorum.
triko bir şeyin yok muydu?
Zayıf olsa daha güzel duruyor ama e, biraz kilolu ya. Kötü duruyor.
Aa, içinin simsiyah olması o, o- olsaydı
Biraz kapatmak lazım.
Yüzde yüz katılıyorum.
muhteşem olacaktı.
İçi simsiyah olsaymış muhteşem olurdu.
Hep, yani hepimiz aynı şeyi söyledik zaten.
Yine hoşsun ee, ama dediği gibi aynen öyle.
Yani o taytı giymekle yırttın. Bir puan daha düşük verecektim. Ama muhteşem bir tayt var üstünde. Dört.
Teşekkür ederim.
Dört.
Teşekkür ederim.
En iyi tight sende olduğu için dört.
Teşekkür ederim.
O zaman